Merhabalar arkadaşlar. Sınav tarzı serimizde güzel bir parabol sorusuyla karşınızdayım. Şimdi soruya hemen vakit kaybetmeden başlamak istiyorum. Şimdi karşımda şöyle bir parabol çukuru var. Ne diyor? İçi su dolu. Tamam. Şu içi su dolu bir parabol çukuru. Karalamadım. Bu çukura bir taş atılıyor. Şuradan bir tane adamın bir taş attığını düşünelim. Bu çukurun diğer ucuna 12 birim kala taşın suya dik şekilde battığı görülmüş. Tamam. Buraya kadar geldik. En yüksek dereceli terimlerin katsayılarının mutlak değeri 1 olan parabollerin tepe noktaları arasındaki düşey mesafe. Yani demem o ki şurada parabolün tepe noktası olsun, şurada parabolün tepe noktası olsun. Bu gitsin bir yere, bu da gitsin bir yere. Bana şuradaki mesafenin 116 birim olduğunu söylüyor. Ben hemen sorudan bunu bir aldım. Tamam, ilk adım bu. Şimdi o zaman bakın arkadaşım. Bu tarz sorularda ki soruluyor, nereden koordinat eksenini çizeceğiniz önemli. İstediğin yerden çizebilirsin ama en kolayını seç. Şimdi ben şu mesafeyi ve şu mesafeyi bulsam 116'ya eşitleyip oradan bir şeyler çıkartmaz mıyım? O zaman koordinat ekseni için x eksenin tam yüzey olsun. Ne kolayına geliyorsa o. Ah, orijinde burası. Başlangıç noktamı belirledim. Bu x ekseni, bu da y ekseni. Bir problem var mıdır ilk adımda? Yoksa o zaman benim için kıstas bu kolları aşağı olan parabol ile kolları yukarı olan parabolün denklemlerini yazmaktan geçecek olay. O zaman ben bunların denklemlerini yazacağım. Bak diyorum ki şu tepe noktasının apsisi için şu mesafeye r desem. R'nin köklere uzaklıkları eşit olduğundan burası da r olur mu? Olur. Bir kök 0, bir kök 2r. Bu kolları aşağı olan parabolün denklemini yazmak çok kolay. Y eşittir baş katsayısı mutlak değeri 1 ise kolları aşağıya ise o zaman eksi 1 ile başlar. Bir kök 0, hatırlayın polinom videosundan kök yazmayı, çarpan yazmayı. Diğer kök de x eksi 2r. Olmadı mı? Oldu hocam. O zaman bu denklem y eşittir eksi x çarpı x eksi 2r olmayacak mı? Var mı yanlışlık? Eksi x çarpı x eksi 2r. Doğru mu? Tamam. Sıkıntı yok. Şimdi bu uzunluk r değil mi? O zaman ben bu fonksiyonun grafiğinin denkleminde x yerine r yazarsam tepe noktasının ordinatını bulmaz mıyım? Niye onu yapıyorum? Çünkü bu mesafenin ne olduğu verilmiş. O zaman x yerine r koyalım. Burada x yerine r koyarsam o zaman ne olur burası? Y eşittir eksi r çarpı eksi r'den r kare yaptı mı? Ha hocam bu gitmiş r kareye. Bunu buldum. Şimdi ikinci parabole geçiyorum. Dikkat, kolları yukarı olan. Hocam onun da denklemini yazarım. Karışmasın. Y eşittir. Kolları yukarı baş katsayısı 1.
Bir kök 0, x eksi 0. Diğer kök dikkat. Şu uzunluk ne? 2R artı 12. O zaman x eksi 2R artı 12'yi yapıştıracaksın. Doğru mudur? Ben gözüküyor muyum Ahmet? Devam ediyorum. Bak şimdi. Y eşittir x çarpı x eksi 2R eksi 12 yapmaz mı bu? Peki dikkat. Tamamı 2R artı 12 ise R'si dediğim şey R artı 6 değil mi? Doğru mu? O zaman bunun tepe noktasının apsisi için şu mesafe 2, R artı 6 mıydı? R artı 6 diyeceğim. O zaman ben x yerine R artı 6 koyduğumda denklemde gittiği ordinatı bulacağım. O zaman yazıyorum. Şunun yerine ne yazıyormuşum? R artı 6. O zaman bunun yerine de R artı 6. O zaman denklem ne oldu hocam? Y eşittir R artı 6 çarpı. Şurada hemen halledeyim. R artı 6 eksi 2R eksi 12 gelmedi mi? Eksi R eksi 6 geldi. Eksiyi başa atsak, buraya R artı 6 desek hocam eksi parantezinde R artı 6'nın nesi? Karesi. Aha da yazdım. Yazıyorum, yazamadım. Yazıyorum. Eksi parantezinde R artı 6'nın karesi. Bana bu mesafeyi ne söylemiş? 116. Bu eksi bu değil mi bu mesafe? Eksili olduğu için. O zaman diyorsun ki R kare eksi eksiden R artı 6'nın karesi eşittir 116 diyelim mi? Ben bu işlemi yaparım ama uğraşma. R yerine bir 4 koy bakalım ne oluyor. 4 koy. 10'un karesi 100. 4 koy 16 116. R kaçmış? 4'müş. Hemen uyanık olun gençler. Hemen işlemde boğulmaya çalışmayın. Anlatabildim mi? Sana ne soruyor? Bu parabolün taşın nerede? Soru nerede? Parabol çukurunun genişliğini soruyor. Yani şu mesafenin genişliği olan 2R artı 12'yi sormuyor mu? R yerine kaç yazıyorduk? 4. 8, 12. Cevap 20 derim. Soruyu patates ederim. Anlaşıldı mı? Var mı sıkıntı? Bir sonraki videoda görüşmek üzere.